Karabağ'da, Libya'da ve Suriye'de Pantsir füzeleriyle Türk SİHA'larını vuramayan Rusya, intikamını bir animasyon filmiyle almaya çalıştı. Yeni üretecekleri İHA'ları tanıtan Rusya, Türk SİHA'larını vuracağını bir animasyonla gösterdi. Tabii Rusları da tebrik etmek lazım. Şimdiye kadar SİHA'ları kimse vuramadı. Ruslar en azından animasyonunu yapmış. Rusya bir televizyonunda Rusya merkezli Kalashnikov şirketine bağlı Zala Aero tarafından üretilen havada mayın döşeme sistemi temelli yeni İHA'ların tanıtıldığı bir animasyon yayınlandı. Bayraktar T B ikinin hedef alındığı animasyonda Türkiye'ye mesaj verildi. Animasyonda Türk üretimi Bayraktar T B iki imha edildi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan güvenlik ve terör uzmanı Abdullah Ağar, Rusların Bayraktar SİHA travması, Rus üretimi İHA vurabilen Lancet isimli dronları tanıtırken bunu Türk üretimi Bayraktar T B ikiyi vurduklarını gösteren bir animasyonla yayınlıyorlar. Suriye, Libya, Karabağ duman yapmış. Ukrayna mesaj veriyor, güven arıyor olmalılar dedi. Rusya, Türk SİHA'larını bu yeni sistemiyle vurur mu orasını bilemiyoruz. Teoride vurduğunu iddia ediyorlar. Vursalar bile Türkiye daha iyisini de yapar. Dağlık Karabağ Savaşı'nın gidişatını kökünden değiştiren ve Azerbaycan'a kırk dört günde zaferi getiren milli SİHA'ların dünya çapında yol açtığı yankı büyüyor. İç güvenlik operasyonlarıyla Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatlarında kullanılan silahlı İHA'ların Türkiye'deki sayısı yüz kırkı aştı. Amerika'dan Ukrayna'ya birçok ülkede ses getiren Bayraktar T B iki SİHA'ların ardından testlerini bir bir başarıyla tamamlayan Akıncı Taarruz İHA'sı da bu yıl güvenlik güçlerinin envanterine girerek savaş uçaklarının yükünü alacak. Alanında dünyanın en ileri teknolojisine sahip olan Akıncı, hava hava görevleriyle yine dünyayı kıskandıracak. Terörle mücadelede Türkiye'yi üst lige taşıyarak kara birliklerine güç veren insansız hava araçları, Türkiye'de F on altı sayısının yarısını aşarak milli ordu seviyesine ulaşmış durumda. Türkiye, kendi silahlı İHA ve mühimmatlarını üreten altı ülkenin arasında yer alıyor. Türkiye'nin milli SİHA sistemlerini üreten Baykar tarafından geliştirilen teknik özellikleri ve katıldığı operasyonlar değerlendirildiğinde kendi sınıfında dünyanın en iyisi olan Milli SİHA Bayraktar T B iki ile Türk Silahlı Kuvvetleri iki bin on dörtte tanıştı. iki bin on beşte silahlandırılan İHA, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma, Emniyet ve MİT tarafından operasyonel olarak kullanılıyor. Türkiye, Ukrayna, Katar ve Azerbaycan envanterinde yüz altmış adet var. iki yüz kırk beş F on altı savaş uçağının bulunduğu Türkiye'nin hava ordusundaki Türk güvenlik güçlerine hizmet eden silahlı ve silahsız hava araçlarının sayısı da oldukça fazla.
Sabahın ulaştığı bilgilere göre SİHA sınıfındaki Bayraktar T B iki ile TUSAŞ tarafından üretilen Ankalardan oluşan SİHA sayısı yüz kırkı aştı. Toplam F on altı sayısının yarısını geçen SİHA'ların yanında beş yüze yakın kamikaze kargo İHA, iki yüzden fazla mini İHA ile bin beş yüz üzeri serçe İHA güvenlik güçlerinde aktif kullanılıyor. Testleri başarıyla geçen ve bu yıl envantere girmesi beklenen Akıncı TİHA ise üstün özellikleriyle rakiplerine fark atarak milli ordunun gücüne güç katmak için pist başında bekliyor. Akıncı dünyayı kıskandıracak. Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı TİHA, üçüncü prototipi Akıncı P T üç, yüksek irtifa ve yüksek hız testlerini de başarıyla tamamladı. Dünyada sadece dört ülkenin üretebildiği özelliklere sahip olan kırk bin feet yüksekliğe çıkıp yirmi dört saat havada kalabilen beş buçuk tonluk dev insansız hava aracı Akıncı TİHA bu yıl envantere alınacak. bin üç yüz elli kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine sahip TİHA, barındırdığı yüksek durumsal farkındalık sağlayan sensörlerle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göklerdeki güç çarpanı olarak görev yapacak. Çok çekirdekli altı yapay zeka bilgisayarıyla sensörlerden aldığı verileri işleyerek karar verme kabiliyetine de sahip bulunacak. Savaş uçaklarının yükünü azaltacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, ilk yerli İHA olan Bayraktar Mini'nin iki bin yedide envantere girdiğini belirterek on dört yılda bu alanda gelinen noktanın sevindirici olduğunu söyledi. Demir, Türk yapımı Bayraktar T B iki ve Anka SİHA'larımızın ne kadar önemli iş çıkardıklarını bütün dünya takdirle karşıladı. Bu alanda artık dünyanın ilk üç dört ülkesi içindeyiz. Artık ihraç etmeye de başladık. Ayrıca yedi sekiz ülkeyle görüşmeler sürüyor. Şu anda geliştirilmeye devam eden Akıncı ve Aksungur İHA'larımız bizi bu alanda çok farklı bir yere getirecek dedi. Türk savunma sanayisinin İHA ve SİHA'ların kara hava deniz unsurlarının müşterek görev icra edeceği bir yapı üstünde çalışmalarının devam ettiğinin altını çizen Savunma Sanayi Başkanı Demir, bu kapsamda Anadolu çok maksatlı amfibi hücum gemimizde kullanılmak üzere Baykar yeni bir dönüştürülmüş SİHA geliştirmekle ilgili faaliyetlere başladı dedi. Tarihe damgasını vuran SİHA'ların mucidi Selçuk Bayraktar ise T B iki SİHA'ların muadilleri arasında dünyanın en iyi robot uçağı olduğunu belirtti. Baykar, sosyal medyadan Bayraktar T B iki SİHA'nın milli ve özgün tasarımıyla ilgili dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Baykar'ın yaptığı paylaşımda milli ve özgün tasarım, yazılım, donanım, aerodinamik, mekanik, dünyada rekor, yüzde doksan üç yerlilik, Türk mühendislerinin özgün tasarımı, kritik tüm aksam ve bileşenler milli, üç yedekli uçuş kontrol ve seyir sefer sistemi ifadeleri yer aldı.
T B ikinin tasarım tablosunu köklerden göklere notuyla paylaşan Selçuk Bayraktar, Bayraktar T B iki SİHA Türk mühendislerinin tasarlayıp kodladığı kırkı aşkın bilgisayardan oluşan robot uçak, kendi sınıfında dünyanın en iyisi açıklamasında bulundu. Geçenlerde tanıtılan Türkiye'nin milli füzesi Bozdoğan ise ilk atışta hedefi tam isabetle vurdu. Böylece Türkiye, havadan havaya füze teknolojisine sahip sayılı ülkelerden biri olmayı başardı. Bunun yanında uzmanlar Göktuğ füzesiyle milyonlarca doların Türkiye'de kalacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin ilk hava-hava füzesi Bozdoğan'ın hedefini başarıyla imha ettiğine dair videoyu geçtiğimiz gün sosyal medya hesabından gençlere maşallah notuyla paylaştı. Bahsi geçen Bozdoğan füzesi aslında tek bir çalışmanın değil, Gökdoğan'la beraber yeni bir kabiliyetin meyvelerinden biri. Her iki çalışmayı da kapsayan projenin ismi ise Göktuğ. Savunma sanayi araştırmacısı Anıl Şahin bu projenin detaylarına değinirken iki farklı yaklaşımdan söz ediyor. Birisi görüş ötesi hava-hava füzesi B V R A A M ve bir diğeri ise görüş içi hava-hava füzesi W V R A A M çalışması. Her iki füzenin milli imkanlarla geliştirilmesi için projeye başlandı ve gelinen nokta itibarıyla çok önemli kazanımlar elde edildi. Şahin, projenin hangi yabancı füzeler yerine geçeceği sorusunun yanıtını Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan ve TÜBİTAK SAGE ana yükleniciliğinde yürütülen projenin ana amacı, Türk Hava Kuvvetleri tarafından uzun yıllardır kullanılan Amerikan üretimi A İ M yüz yirmi AMRAAM ve A İ M dokuz X Sidewinder gibi füzelere yönelik bağımlılığı sona erdirmesi bilgisini veriyor. Yurt dışından alınan muadil füzeler konusunu biraz daha detaylandırması istenilen Anıl Şahin, Bozdoğan'ın yirmi beş kilometre ve üzeri menzile sahip olduğunu, dört mek ve üzeri hıza, görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlığa ve itki vektör kontrolüyle üstün manevra kabiliyetine sahip bir füze sistemi olduğundan bahsediyor. Bu özellikleriyle Bozdoğan, Amerikan yapımı A İ M dokuz X Sidewinder'ın muadili. Gökdoğan ise altmış beş kilometre ve üzeri menzile sahip. Aynı şekilde aktif radar arayıcı başlığa, veri bağı ile hedef güncelleme, atış sonrası kilit, Home of Jam diye tabir edilen karıştırma kaynağına güdüm gibi üstün yetenekleri bünyesinde barındıran bir füze sistemi. Gökdoğan da yine Amerikan yapımı A İ M yüz yirmi AMRAAM'ın muadili olarak kabul ediliyor. TÜBİTAK SAGE'nin genç teknisyenleri ve mühendisleri tarafından hayata geçirilen Göktuğ projesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da paylaştığı videoyu detaylandıran Anıl Şahin şöyle konuştu. Bozdoğan'ın yerden testleri gerçek bir F on altı kanadından yapılmış ve havadaki bir hedefi başarıyla vurmuştu. Son testte aslında en önemli faaliyet, yani uçuşlu test. Bozdoğan burada da dört yüz birinci test bloğa ait bir F on altı blok kırk uçağından ateşlendi ve TUSAŞ Şimşek hedef uçağını Hit to Kill diye tabir edilen kafa kafaya çarpışma tekniğiyle vurdu.
Böylelikle I I R arayıcı başlık, harp başlığı, TAPA sistemi, ısıl pil gibi füzeyi oluşturan birçok sistemin doğrulaması yapılmış oldu. Özellikle Pickle diye tabir edilen füzenin uçaktan bırakılması faaliyetinin ardından Bozdoğan'ın yaptığı manevra gerçekten çok etkileyiciydi. Bozdoğan sayesinde F on altı, Hürjet, Hürkuş, Akıncı, Aksungur gibi platformlara milli bir hava-hava füzesi entegre edilmesinin yolu açılmış oldu. Şahin, bu füzenin hali hazırda kullanılan ithal muadili A I M dokuz X Sidewinder, bir A I M dokuz X B iki Sidewinder füzesinin birim maliyeti opsiyonlarla sekiz yüz ila dokuz yüz bin Amerikan dolarını bulabiliyor. Hatta beraberinde tedarik edilen lançer gibi daha da ilave ekipmanlarla birlikte bu tutar doğal olarak daha da artabiliyor ve en az bir milyon dolara tekabül ediyor, dedi.